Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Pinokyo. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski bir zamanda küçük bir kasabada Gepetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey bir çocuğunun olmamasıymış. Bir çocuğunun olması için neler vermezmiş ki? Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütük bulmuş. İşte tam aradığım gibi bir kütük. Bununla çok güzel bir kukla yapacağım. Diye sevinerek kütüğü sırtladığı gibi oyuncakçının dükkanına taşımış. Tezgahın üzerine koymuş. Başlamış yontmaya. Gepetto kütüğü yonttukça kütükten ah ah diye sesler geliyormuş. Gepetto usta ''Nereden geliyor bu ses?'' diye düşünmüş. ''Herhalde bana öyle geldi.'' diye içinden geçirmiş. Derken kuklanın önce kafası, sonra da vücudu, daha sonra da kollarıyla bacakları şekillenmeye başlamış. Geppetto Usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş. Ortalığı temizlemeye başlamış. O ortalığı temizlerken ''Merhaba'' diye bir ses duymuş. Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka kimsecikler yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye başlamış. Olanları gören Geppetto ustamı şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalmış. Aman Allah'ım! Bu kukla canlı. Tam da benim istediğim gibi bir çocuk. Demiş etten kemikten değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, koşuyor, oynuyormuş. Kukla çocuğu kucağına alıp sen gerçek bir çocuk gibisin, senin adın Pinokyo olsun demiş. Artık Geppetto ustanın hiç canı sıkılmıyor, günlerini Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ancak Pinokyo'nun ne defteri varmış? ne kalemi. Geppetto usta da hiç parası olmadığından paltosunu satarak aldığı parayı Pinokyo'ya vermiş. Al oğlum bu parayla kendine defter kalem al. Güzelce okuluna git demiş. Pinokyo parayı avucuna almış yola koyulmuş. Neşe içinde yürüyormuş. Merakla etrafına bakınıp yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, bağıran insanları izliyormuş. Bu arada yolun başındaki kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabalığın arasına dalıp ne olduğunu öğrenmeye çalışmış. Kalabalığın önünde kocaman renkli bir çadır duruyormuş. Bu şehre yeni gelen sirkin çadırıymış. Çadırın önündeki palyaço bağırarak müşteri topluyormuş. Pinokyo çadırın içerisinde ne olduğunu merak edip kalabalığın arasından geçip çadıra girmek istemiş. Palyaço Pinokyo'ya içeriye parasız girilemeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride olanları çok merak ettiğinden Geppetto Usta'nın okula gitmesi için verdiği parayı uzatmış. İçeriye girince çadırın ortasında kurulan sahnede oynayan kuklaları görmüş. Hey bunlar da benim gibi tahtadan diyerek sahneye kuklaların arasına çıkmış. Kuklaları izleyen kalabalık Pinokyo'ya kızmış. Çekil oradan sahneyi görmemizi engelliyorsun diyerek azarlamışlar Pinokyo'yu. Ancak sahnenin yukarısında kuklalara bağlı olan ipleri tutan sirk sahibi canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş. Böyle ipleri olmadan hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandıracak diye düşünmüş. Sirk sahibi Pinokyo'yu yakaladığı gibi bir kafese koymuş. Pinokyo başına gelenlerin kendi suçu olduğunu Geppetto ustanın sözünü dinlemeyip okula gitse bunların hiçbirinin olmayacağını düşünerek ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi Babanın sözünden çıkmamalıydın ama pişman olduğunu görüyorum. Bunun için seni kurtaracağım ama bir daha yaramazlık yapma. Bu da sirke verdiğin para. Onu sakın boş yere harcama doğru okuluna git diyerek Pinokyo'yu sirkin dışına çıkarmış. Pinokyo paralar elinde okula doğru yol almaya başlamış. Bir yandan şarkı söylüyormuş. Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi ''Bu kukla ne kadar da neşeli, şunun bir yanına gidelim.'' diyerek Pinokyo'nun önüne çıkmışlar. ''Hayrola Pinokyo, böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun?'' diye sormuşlar. Pinokyo da ''Kendime defter kalem alıp okula gideceğim.'' demiş. Kurnaz tilki, "Defter kalem alacak paran var mı?" diye sormuş. Pinokyo, babasının verdiği paraları göstermiş. Paraları gören kurnaz tilki ve kedi bir oyun oynayıp bu paraları almaya karar vermişler. Pinokyo'ya, "Bizimle oyun oynamak ister misin Pinokyo? Ama biz kazanırsak tüm paranı bize verirsin. Anlaştık mı?" demişler. Ve Pinokyo bu teklifi kabul etmiş. Kurnaz tilki ve arkadaşı Pinokyo'nun parasını oynadıkları oyun sayesinde almışlar. Peri bütün olup bir tane uzaktan izleyen Pinokyo'nun yanına gitmiş. "Defter kalem aldın mı Pinokyo?" diye sormuş. Oysa peri paraları kurnaz tilkiye kaptırdığını biliyormuş. "Sakın yalan söyleme, yoksa seni cezalandırırım." diye uyarmış. Pinokyo uyarıya aldırmadan yalan söylemiş. "Defter kalem aldım." Onları okula bıraktım. Deyince yalan söylediğinden dolayı burnu uzamaya başlamış. Peri, Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo başka yalanlar uyduruyor. Burnu da uzadıkça uzuyormuş. Artık öyle bir hale almış ki kafasını hiçbir tarafa çeviremez olmuş. En sonunda yaptığı hatayı anlamış, işin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunu eski haline döndürmüş. Bir sihir yaparak kurnaz tilkiye kaptırdığı paraların Pinokyo'nun eline geri gelmesini sağlamış. Pinokyo'yu uyararak ''Bu paraları boş yere harcama, doğru okuluna git.'' diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo, paralar elinde yine şarkı söyleyerek yürümeye başlamış. Tenha bir yerden geçerken birisinin yüksek sesle güldüğünü işitmiş. Aynı anda karşısına kendisini hapseden sirk sahibi çıkıvermiş. Gel bakalım buraya yaramaz. Geçen sefer elimden nasıl kaçtın bilmiyorum ama şimdi senin cezanı vereceğim. Diyerek Pinokyo'yu kollarından tuttuğu gibi denize vermiş. Çocuklar olanlara inanamıyorum. Acaba Pinokyo şimdi denizde ne yapacak? Evet çocuklar Pinokyo'ya ne olmuş acaba? Sizler denize girmeyi seviyor musunuz? Evet çok eğlenceli değil mi? Ben de denize girmeyi ve eğlenmeyi çok severim. Peki siz hiç düşündünüz mü? Denizin üstündeki cisimler nasıl durabiliyor? Çok haklısınız. Ben de deniz topunun, deniz simitinin ve kayıkların batmadığını görmüştüm. Ama bunlar nasıl oluyor? Düşünelim mi biraz? Haydi ben size söyleyeyim. Metalden yapılmış bir top batarken metalden yapılmış bir gemi batmıyor. Peki bu nasıl oluyor? Çünkü cisimlerin hacimlerini büyüterek yoğunluklarını azaltırız. Böylece ağır cisimlerde yüzebilirler. Gemiler suda batmaz. Tahtanın yoğunluğunu sudan büyük olduğu için o da batmaz. Şimdi ben sizlere bununla ilgili bir deney hazırladım. Gelin bakalım deneyimize başlayalım. Elimde metalden bir anahtar, metalden bir kaşık, metalden bir para var. Ve Tabii ki de Pinokyo'nun olduğu tahta parçaları var. Haydi bakalım suyumuzu boşaltalım. Bakalım hangi cisimlerimiz yüzecek, hangi cisimlerimiz batacak. İlk olarak kaşığımızı içine atıyorum. Ve daha sonra anahtarı atıyorum. Ve parayı attım. Metalli yapıldı. Tahtalar batacak mı yoksa yüzecek mi? Ah, tabii ki de tahta parçaları yüzmeye devam etti. Hadi gelin hep beraber bakalım. Bakın, metallerimiz burada battı ve tahtalarımız yüzmeye devam ediyor. Hadi bakalım şimdi. Pinokyo da bizim tahtalarımız gibi yüzecek mi yoksa batacak mı? Masalımıza devam edelim. Pinokyo denize düşünce suyun üzerinde kalmış. Dibe batmıyormuş. Çünkü Pinokyo tahtadan bir kukla olduğu için su kendisini kaldırıyormuş. Suyun üzerinde böyle batmadan kalmak Pinokyo'nun çok hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken birden ne olduysa olmuş. Pinokyo kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Meğerse Pinokyo'yu kocaman bir balık yutmuş. Şimdi Pinokyo balığın midesinde duruyormuş. Pinokyo balığın midesinde beklemeye dursun. Biz gelelim Gepetto Usta'ya. Gepetto Usta eve gelmeyen Pinokyo'yu çok merak etmiş. Paltosunu da Pinokyo'yu okula göndermek için sattığından hasta olmuş. Oğlu Pinokyo'yu aramak için hasta hasta yollara düşmüş. En sonunda Pinokyo'nun denize atıldığı yere varmış. Buradaki balıkçılara oğlunu görüp görmediklerini sormuş. Balıkçılar da sirk sahibinin Pinokyo'yu denize attığını gördüklerini söylemişler. Gepetto Usta balıkçılardan birisine kayığıyla denize açılıp oğlunu bulmaya yardım etmesi için yalvarmış. Gepetto Usta'yı tanıyan ve onun ne kadar iyi bir insan olduğunu bilen balıkçı bu isteği geriye çevirmemiş birlikte kayığa binip denize açılmışlar. Kayık bir süre yol aldıktan sonra şiddetli bir rüzgar çıkmış. Büyüyen dalgalara kayık daha fazla dayanamamış. Birdenbire devrili vermiş. Balıkçıyla Gepetto Usta kendilerini bir anda dalgaların arasında buluvermişler. Geppetto'sta Usta hem yaşlı olduğundan hem de yüzmeyi bilmediğinden denizin dibine doğru batmaya başlamış. Bu sırada Pinokyo'yu yutan balık Gepetto ustayı da yutmuş. Gepetto usta da balığın boğazından kayıp midesine girivermiş. Balığın midesinde ağlayan bir çocuğun sesini duymuş. Bu sesi hemen tanımış. Bu oğlu Pinokyo'nun sesiymiş. Gepetto usta oğlunu bulduğu için çok ama çok sevinmiş. Pinokyo'ya Pinokyo oğlum ben baban Gepetto. Hayatta olduğuna çok sevindim. Seni o kadar çok merak ettim ki Babasının sesini işten Pinokyo gözyaşları içerisinde boynuna sarılı vermiş. Senin sözünü dinlemediğim için çok özür dilerim babacığım. Beni affet. Bir daha asla sözünden çıkmayacağım. Diyerek gözyaşı dökmüş. Pinokyo'nun gerçekten de pişman olduğunu gören peri kızı onları kurtarmaya karar vermiş. Gepetto ustayla Pinokyo'yu balığın midesinden çıkarıp karaya çıkarmış. Kurtulduklarına çok sevinen Pinokyo babasının elinden tuttuğu gibi evlerinin yolunu tutmuşlar. Pinokyo o günden sonra o kadar akıllı bir çocuk olmuş ki babasının sözünden hiç çıkmamış. Her gün okuluna gitmiş. Okul çıkışı ise babasının yanına koşarak ona işlerinde yardım etmiş. Peri kızı da Pinokyo'nun çok iyi bir çocuk olduğunu görüp onu ödüllendirmeye karar vermiş. Pinokyo'nun artık tahtadan değil de etten kemikten normal bir çocuk olması için büyü yapmış. Büyü gerçekleşmiş. Pinokyo gece yatağında uyumak üzereyken birdenbire normal bir çocuğa döndüğünün farkına varmış. Artık tahtadan değil etten kemikten bir çocukmuş. Sevinçle yatağından fırlayarak babasının yanına koşmuş. Gepetto'su da karşısında Pinokyo'yu bu şekilde görünce dünyalar onun olmuş. En sonunda benim de gerçek bir oğlum oldu diyerek sevinç gözyaşları içerisinde oğluna sarılmış. Baba oğul ömürlerinin sonlarına kadar mutlu yaşamışlar.